Antara'nın Akşat'ı öldürmeye çalıştığına inanamıyorum.
Ama baksana. Ona zarar vermek için başını belaya soktu işte. Hatta yanıldığımı kanıtlamak için zehirli tatlıyı bile yedi.
Yüce Tanrım, bu durum neden bu ailenin başına geldi?
Hiçbir şey olmayacak anne. Her şey yoluna girecek, merak etme. Antara'nın yaptığı hata ne olursa olsun cezası ölüm değildir. Hayır. Her şey yolunda mı doktor? Zehir yayıldı mı?
Öyle bir durum yok Guddan. Vücudunda zehre rastlamadık. Raporlar çok açık. Ama bu durum hayatını tehlikeye atabilirdi Guddan. Çünkü iki hayatı içeriyor.
Ne demek istiyorsunuz?
Antara hamile. Ve böyle bir durumda anne ve bebek için ölümcül olabilecek bazı komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Tehlikeden kurtuldu ama şu andan itibaren çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Antara... Antara hamile mi?
Antara, aramızda hiçbir şey olmadığını söyledin. Peki bu nasıl oldu?
Gerçekten üzgünüm. Gerçeği kimseye söylemek istemedim. Gerçeği açıklamadan bu evden ayrılmak istedim. Size bu yüzden böyle söyledim.
Bize gerçeği söylemeden mi bu evden ayrılmak istedin?
Antara anne, taşıdığın çocuk Cindal ailesinin varisi. Bize söylemeden böylesine büyük bir adım atmayı nasıl düşünebilirsin? Nasıl öylece gidebileceğini düşündün?
Antara, bunu yapmayı nasıl düşünebilirsin? Uzun yıllardır bugünü bekliyordum ben. Sadece bir toruna kavuşma umuduyla yaşıyorum. Olanların yanlış olduğunu biliyorum. Ama yaşananlarda bu çocuğun suçu ne Antara? Bu ev, bu aile, bu mülk. Her şey bu çocuğa ait. Antara, bugün bu evden ayrılsaydın Yüce Tanrı seni asla affetmezdi. Burada olanlardan dolayı çocuğa haksızlık edemeyiz.
Hayır anne. Ben Akşat'la Guddan'ın arasına giremem. Bu yüzden sana yalan söyledim. O güzel anları hepinizden saklamak zorundaydım. Lütfen yaptığım fedakarlığın boşa gitmesine izin vermeyin. Çocuğumu cezalandırıyor olsam bile ayrılmak zorundayım. Akşat. Endişelenme Akşat. Bu senin çocuğun. Çocuğunun da senin kadar güçlü olacağını biliyorum. Dünya ile savaşabilmek için tüm güce sahip olacak. Endişelenme. Tek istediğim Guddan'la geleceğinizi planlamanız. Hayatınıza devam edin. Üzerinizde herhangi bir baskı olmayacağından emin olun. Herhangi bir sorumluluğun da olmayacak. Bu evi en erken zamanda terk edeceğim. Ben sana sahip olmasam da yanımda senin güzel çocuğunu götüreceğim.
Hiçbir yere gitmeyeceksin. Bu evde hepimizle birlikte yaşayacaksın.
Vay canına Antara. İyi iş çıkardın doğrusu. Gerçekten iyi. Akşat'ı kısa sürede kolaylıkla tuzağa düşürmeyi başardın. Tebrik ederim. Sakın akıllıca davrandığını düşünme, olur mu? Aslında bu Akşat'ın zayıflığı oluyor. Çünkü olan her şeye rağmen hala sana güvenmeyi tercih etti. Sana olan güveni şimdiye kadar paramparça olmalıydı.
Guddan, ne yapıyorsun?
Söyle bize doktor. Yalan söylemen için ne kadar para ödendi? Ne kadar rüşvet aldın? Ya da tahmin edeyim. Antara ona yardım etmezsen aileni öldürmekle tehdit etti, öyle değil mi?
Bir şey söyle doktor.
Neden saçma sapan konuşuyorsun? Söylediğim her şey doğru. Bana inanmıyorsanız o zaman buraya başka bir doktor çağırın. Ya da bu raporları kendiniz kontrol edin. Bay Cindal, bu sizin aranızdaki bir mesele. Bir doktoru bunun içine çekemezsiniz. Bana karşı saygısızlık da yapamazsınız. Ben gidiyorum.
Bu senin yeni numaran mı? Daha ne kadar uğraşacaksın? Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun?
Yeter Guddan. Neler söylüyorsun? O bizim aile hekimimiz. Onu oldukça uzun yıllardır tanıyoruz. Bak Guddan, neler yaşadığını çok iyi anlıyorum. Bak kızım, önce tatlıyı zehirlediğini söyledin. Sonra doktoru suçladın. Her zaman herkesi suçlamaya devam edemezsin.
Ama anneciğim ben...
Lütfen Guddan, kes şunu. Bu evi en erken zamanda terk etmemi istediğini biliyorum. Gideceğim. Ama lütfen bana karşı her zaman böyle aşağılık suçlamalarda bulunma.
Aşağılık suçlamalar mı? Gerçekten mi? Bu numarayı sürdürebilir ve bununla herkesi kandırabilirsin Antara, doğru. Ama ben gerçeğin ne olduğunu biliyorum. Sana her zaman böyle suçlamalarda bulunmadığımı çok iyi biliyorsun sen de, öyle değil mi? Bu sefer elimde bir kanıt var. Akşat, Antara'nın tüm iddialarının yanlış olduğunu kanıtlayacak bir delilim var benim. Hiç merak etme. Erkek kardeşi Vikram onu teşhir etmek için bana yardım etti Akşat ve yalanlarla dolu bir dünyada yaşıyor. Kanıtları açığa çıkarmak istemedim. Çünkü ailenin ona olan güveninin sarsılmasını istemiyorum. Çünkü bir gün kendini düzeltebileceğini düşünmüştüm. Ama hayır, bana başka bir seçenek bırakmadı ne yazık ki. Bu yüzden gerçeği açığa çıkarmak zorunda kalacağım. Keşke başka bir seçeneğim olmuş olsaydı.
Guddan. Hangi gerçekten bahsediyorsun?
Beni affet Akşat. Sana anlatacaklarımdan sonra çok incineceğini biliyorum.
Antara hiçbir zaman komada değildi. Para ve zenginlik hırsıyla senden uzaklaşmak istedi sadece. Açgözlülüğü yüzünden seni öldüğüne bile inandırdı. O hiç kimseyi sevmedi Akşat, anlamıyor musun? Onun için sadece para önemliydi, o kadar. Ve ona hiçbir şey veremediğinde senden uzaklaşmaya karar verdi. Ve artık sıkı çalışarak para kazandığın için de hayatına geri dönmek istedi işte. Bu doğru değil mi? Ve tüm bu para hırsından dolayı da seni benden almaya çalışıyor. Tekrar eşin olmak için döndü. Bu kadar.
Guddan yeter.
Bunları öğrenince senin üzüleceğini biliyordum Akşat, farkındaydım.
Guddan yeter.
Ama seni bu acıdan, Antara hakkındaki gerçeklerden kurtarmak istedim. Hepsi buraya kadar Antara. Bu aileyi daha fazla kandırmana izin vermeyeceğim. Ne olursa olsun bu gerçeği ortaya çıkaracağım.
Guddan yeter.
Çok üzüldüğünü görebiliyorum Akşat. Ama birinin senden faydalanmak için sana yalan söylemesine asla dayanamıyorum. Ne yapabilirim? En iyisi gidip kanıtları getireyim. Ailenin bunu öğrenmesini gerçekten istememiştim. Ama Antara beni bunu ifşa etmeye zorladı. Bunu yapmaktan başka çarem kalmadı. Akşat, bu sana söylediğim her şeyin doğru olduğunu kanıtlamak için gerekli delilleri içeriyor. Antara'ya karşı kanıtlar içeriyor.
Nerede bu? Akşat, ben doğruyu söylüyorum. Yemin ederim bu kasaya Antara'ya karşı kanıtlar içeren bir disk koymuştum. Kim bilir nerede? Onu burada saklamıştım.
Guddan, kasa için bir şifre belirlemiş miydin?
Evet Durga ama... Neden?
Eğer şifre koymuş olsaydın ortadan kaybolmazdı. Kanıtlar kilitli bir kasadan nasıl kaybolabilir Guddan? Hı?
Cevap ver Guddan.
Tabii ki kaybolabilir. Biri çaldı. Ve onu Antara çaldı bence. Şifreyi ayarlarken Antara şifreyi görmüş olabilir. Hepsi bu kadar. Eline geçen fırsatta tüm kanıtları sildi. Neden yaptın? Nerede kanıtlar söyle. Antara aleyhinde hiçbir kanıt yoksa herkesin hamile olduğuna inanacağını gayet iyi biliyordun, öyle değil mi?
Guddan.
Para ve mülk açgözlülüğün yüzünden nasıl bu kadar alçalabiliyorsun anlamıyorum gerçekten.
Yeter kızım. Neler söylüyorsun?
Hayır anne. Bırak söylesin. Bırak Guddan ne isterse söylesin. Sadece onun nefreti yüzünden benim kendi evim.
Burası senin evin değil.
Pekala. İşte Guddan bütün gerçeği söyledi. Bu evde hakkım olduğuna inanmıyor. Bütün bu suçlamalarını açıklıyor. Tatlıyı zehirlediğim gerçeği, kanıtlar, Durga'yı öldürme teşebbüsü. Hatta, hatta ne bu aileyi ne de Akşat'ı sevmediğimi de iddia etti. Dahası hamileliğimi uydurduğumu söylüyor. Hayatımın en güzel anıları bu evle bağlantılı. Bu anıların kaybolmasına izin veremem. Guddan'ın yalanlarına tahammül etmeye devam, devam edemem, aşağılanamam. Buna daha fazla dayanamam.
Oyunlarını bitirdin mi Antara? Bittiyse eğer hemen burayı terk edeceksin. Hadi.
Guddan.
Yeter artık. Yaşadıklarını çok iyi anlıyorum Guddan. Ancak bu doğru değil. Antara'ya karşı yanlış suçlamalarda bulunuyorsun. Bu doğru değil. Senden rica ediyorum. Bunu hemen durdur. Burada kalamam.
Guddan, bunu yapmamalıydın. Burada olup biten her şey için Antara'yı suçluyorsun. Bu doğru değil.
Hey! E, ne yapıyorsun? Bırak elimi.
Şimdi neyin peşindesin bakalım? Antara, kanıtları çaldığını biliyor. Ve konu hamileliğine gelince bununla ilgili gerçeği de gayet iyi biliyorum. Herkese yalan söyletip duruyorsun işte. İkiniz de oyunlarınızla herkese kandırabilirsiniz ama beni kandıramazsınız. Yani her şeyin arkasında ikinizin olduğunu gayet iyi biliyorum. Neden yapıyorsun ki bunu? Durga sen. Bu ailenin iyiliğini düşünme bahanesiyle onları kandırıp duruyorsun. Sana olan güvenimi çoktan sarstın ama bu kadar bencil olacağını hiç düşünmemiştim, biliyor musun? Ailenin sana olan güveninden yararlanıyorsun.
Şahane gerçekten. Seninle gurur duyuyorum. Kesinlikle haklısın. Ama anlaşma şöyle, tamam mı? İstediğin kadar konuş ama kazanamazsın. Ayrıca gerçekten zeki ve akıllı olduğunu düşünüyorsun. Ama aslında değilsin. Evet. Kanıtları çaldım, doğru. O diski ben çaldım. Nasıl yaptığımı sormayacak mısın? Aslında şifreyi gönderdim çünkü akıllıca üzerini kapattın. Ama bir şekilde tahmin ettim. <laughs> Biliyor musun? Sen gerçekten çok safsın. Şifreni tahmin etmek benim için zor olmadı. Tamam dinle. Önce doğum tarihini girdim ama bu doğru değildi. Bu yüzden Akşat'ın doğum tarihini denedim ve bu doğruydu. Bu yüzden kalbimizi değil, beynimizi kullanmamız gerekir değil mi? Akşat'a olan inancın ve ona olan sevgin kaybetti Guddan.
Ayrıca tek başına ne yapabilirsin ki Guddan? Yalnızsın ve ikimize karşı savaşıyorsun. Artık güçlerimizi birleştirdik ve tüm aileyi sana karşı kışkırttık. Senin herkesten önce doktoru suçlayacağını biliyorduk. Bu yüzden başka bir doktor çağırmak yerine raporları değiştirdik. Aile doktorunun dürüstlüğünü sorguladığında saf olduğunu kanıtlamış oldun. Ah. Her zaman aile hakkında vaaz veriyorsun Guddan. Peki ne oldu? Ailen şimdi nerede? Sana olan güvenleri nerede? Guddan artık yapayalnızsın, kabul et.
Tek bir şey yap. Tek bir şey yap. Kolay yolu seç ve pes et artık Guddan. Çünkü korkarım ki saflığın sonunda senin bu evden kovulmana sebep olacak. Aa, bu çok üzücü olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.